Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf ve video gündemi serimizin bu bölümünde konumuz yok. Gerçekten bütün fotoğraf, video bloglarına, sitelerine, kendi takip ettiklerime baktım. Birkaç tane söylenti vardı ama onların da çok şu anda sağlam olduğunu düşünmüyorum. Çünkü paylaştığım söylentiler konusunda bu seride %100 gidiyoruz. Ne söylediysem, ne haberi paylaştıysam doğru çıktı. O seriyi bozmaya değecek şeyler yoktu. Ama yine de konumuz yok diye de bugünü atlamak istemedim. Çünkü bu seriye başlama sebeplerimden bir tanesi de her hafta bunu pazartesi akşamları yaparak bir düzen oturtmaktı, bir disiplini korumaktı. O yüzden boş geçmek yerine böyle biraz daha genel konulara, güncel konulara değinerek böyle sohbet havasında bir şeyi yapmak istedim. Sizinle paylaşmak istedim. Hatta bugünün kurulumunda da birazcık tembellik yaptım. Direkt makineyi hoparlörün üstüne koydum ve kayda girdim. O da çok dağınık çünkü geçen hafta bir tane laptop incelemesi, iki tane de mikrofonun incelemesi geldi. Onları zaten görmüşsünüzdür muhtemelen. O yüzden kurulum biraz dağınık. Peki neden bahsedeceğiz? Geçtiğimiz hafta meşhur indirimler vardı işte. Kara Cuma, Mübarek Cuma, Süper Cuma, artık ne şekilde adlandırılmasından hoşlanıyorsanız. Siz bir şeyler aldınız mı? Öncelikle onu merak ediyorum. Ne aldınız? Kaça aldınız? Yorumlar kısmında paylaşın. Tabii ki bu soruyu sorup da kendim cevap vermemezlik yapmayacağım. Ben ne aldığımdan bahsedeyim. Bir tane USB-A'dan USB-C'ye kablo, iki tane LED ampul ve bir tane de tişört aldım. Toplam 170 liralık bir harcama yapmış oldum. Gerçekten ama indirimde bunlar. Yani normal fiyatları indirim olmadan önce toplamda 250 liraya falan geliyordu. Ben hepsine toplam 170 lira verdim. Hepsi lazım olan şeylerdi. Memnunum. Zaten artık indirim haberi gördüğümde eğer ihtiyacım olan bir şeyse ilk yaptığım şey satın almaktan önce onun fiyatını araştırmak. Biliyorsunuzdur fiyat sorgulama siteleri var. Bir ürünün geçmişte fiyatı ne kadarmış, bugün ne kadar vesaire. Onlara bakıyordum. Ki zaten aldığım şeylerde de onu yaptım. Dediğim gibi siz bir şey aldıysanız lütfen yorumlarda yazın. Ya bu fiyat işleri öyle bir hal aldı ki artık mesela geçen bir laptop inceledim. Türkiye fiyatı böyle o kadar yüksek ki överken böyle hani güzel şeylerini anlatırken, önerirken çekinmeye başladım. Çünkü gelecek yorumları biliyorum. İnsanlar şey diyecek, tamam çok güzel ama alamıyoruz. Alabileceğimiz bir şeyler incele. Artık günümüzde alınabilecek, hani kime göre neye göre ama nispeten makul şeylerin anlatılacak bir şeyi olmuyor. Öyle de bir sıkıntı var. Güzel bir ürün inceliyorsunuz, anlatıyorsunuz çok güzel ama kimse alamıyor. Sadece laptop üzerinde de değil bu. Geçen incelediğim mikrofonlar işte. İkisi de muhteşem ama yayıncılığa yeni başlayacak birisi için çok büyük bir harcama. Hani bu durumu başka kanallarda da gördüm. Başka teknoloji editörlerinin, yayıncıların da aynı sıkıntıdan muzdarip olduğunu biliyorum. Siz beni izleyen kişiler olarak bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani incelediğim şeylerin, gösterdiğim şeylerin pahalı olması size manasız geliyor mu? Bunları artık niye yapıyorsun diyor musunuz? Bunu merak ediyorum.
Fotoğraf video ekipmanlarına zaten hiç girmiyorum. Onların incelemeye gelmesi bile çok nadir oluyor. Çünkü pazar payları zaten çok küçük. Markalar artık kendi pazarlamalarını yapmayı daha çok tercih ediyor. Geldiği zaman anlatıyorsun ama kaç kişi alabiliyor? Benim makinem, kullandığım, şu an beni çeken makine Canon 90D. Ben incelediğimde 8000 liraydı. Videosunda bahsettiğim gibi ben Canon'dan onu özel bir indirimle almıştım. Daha da az para vermiştim. Şu anda aynı makine, aynı kit lensle 32.000 lira. Ulan 3 senelik mi 4 senelik mi kaç senelikse bu makine fiyatı 4'e katlanır mı ya? <laughs> Çok manasız aslında şu an yaptığım tartışma. Her şeyin, ekmeğin de fiyatı öyle yani. Sadece makine üzerinde değil, lüks ürünler üzerinde değil. Ki lüks ürün olmaması lazım bence bir hobi ürününün ama hani farkındayım bu konuda bu tarz şikayetler paylaşmak biraz klişe oldu artık. Hani herkesin her gün yaşadığı şeyler ama arada bir de böyle dışarı atmak gerekiyor vücudu zehirlememesi için. Onun dışında bu kanalla ilgili benim size sormak istediğim bir şey var. Sebebinden tam olarak emin değilim. Bu gerçekten kullanıcı davranışı mı yoksa algoritmanın bir etkisi mi bilmiyorum ama size durumu şöyle özetleyeyim. Ben fotoğrafçılıkla ilgili bir içerik yaptığımda bu içerik bence çok iyi olmadığında bile fotoğrafçılıkla alakası olmayan içeriklere göre çok daha fazla ilgi çekiyor. Dediğim gibi bu beni takip edenlerin bu konudaki ilgisinden dolayı mı, diğer içeriklerimi seçmemesinden dolayı mı yoksa YouTube'un bu adam fotoğrafla ilgili içerik yapıyor, öyle yaptığında öne çıkaralım, öyle yaptığında önerelim dediğinden dolayı mı emin değilim. Ama benim burada asıl merak ettiğim en önemli şey olarak sizin görüşünüz. Ben fotoğraf makinesi dışında bir şey incelediğimde, işte bu bir laptop olur, bilgisayar olur, genel bir teknolojik ürün olur, mikrofon olur. İlginizi çekiyor mu? Bunları görmek istiyor musunuz? Yoksa hayır sen hiç onlara girme, sadece fotoğrafla ilgili içerik yap mı diyorsunuz? Bunu bilmek istiyorum. Çünkü bunun dışına çıktığımda benim için de zaman ve enerji kaybı oluyor. Ama tabii bunun bir de öbür ucu var. Sadece fotoğraf içeriği üretmek çok zor. Benim kanalımda çok fazla içerik var ve tekrara düşmeden sürekli yeni bir şeyler bulmak çok zor. Ürün incelemesi deseniz zaten bir şey geldiği yok. Onları inceleyemiyorum o sebeple. Yani bir kısır döngü gibi durumu var aslında. Çeşitlendirmek istiyorum. Çeşitlendirecek imkanım var. Ama çeşitlendirdiğimde ilgi görmeyecekse bu hem zaman hem kaynak kaybı oluyor. Bu konudaki fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmında paylaşın. Onun dışında bu cumartesi gelecek videomda çözünürlükle ilgili bir konuya değinmek ve kendi fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Çok kısaca spoiler vereceğim ve orada da yer verebilmem adına bu konudaki yorumlarınızı da duymak istiyorum. Bence videonun özeti şu: tüketim açısından 4K yeterli. Bu her çözünürlük artışı olduğunda, işte HD'den Full HD'ye geçildiğinde insanların hep söylediği bir şeydi. 4K'da da insanlar söylüyor ama bence gerçekten 4K yeterli. Benim bunun temelindeki argümanım da şu.
Herhangi bir çözünürlükte normal bir izleme mesafesinde 4K'dan daha yüksek bir çözünürlük olması benim ayırt edebildiğim bir şey değil. Tabii ki bu izleme alışkanlığınıza, gözünüzün keskinliğine göre falan değişebilecek bir durum. Ama işin özünde tüketim açısından 4K bence yeterli. Bu temel çerçevesinde bir video hazırlayacağım. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı da paylaşırsanız onlara da yer vermeye çalışırım. Vallahi aklıma söyleyecek başka bir şey gelmiyor bu haftalık. Dediğim gibi konum olmadığı için şu anda aklımda olan şeyleri sizlerle paylaşmak istedim. Bununla ilgili ne diyorsunuz? Onu da merak ediyorum. Yani eğer bir konumuz yoksa bu şekilde biraz daha sohbet gibi, biraz daha böyle genel muhabbet şeklinde devam edelim mi? Yoksa konu yoksa karşımıza çıkma mı diyorsunuz? Onu da belirtirseniz sevinirim. O zaman kendinize iyi bakın. Benden bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.